Şafak vakti sökmeden uykulardan uyanmış, harlamış ateşini şu bizim yörük kızı. Al fistanını giymiş, işlerine bacanmış, döşemiş sofrasını şu bizim yörük kızı.
Her zaman erken yatar, gün doğmadan kalkarım. Kara ocak başında ateşimi yakarım. Henüz kimse kalkmadan soframı hazırlarım. Adım şanım bellidir, ben bir yörük kızıyım.
Elimde bakracınla böyle nere gidersin? Dudakların kıpırdar, acep neler söylersin? Neşelidir hallerin, durmadan hep gülersin. Nedendir bu tebessüm, söyle yörük kızı.
Keçi yatağa gelmiş, süt sağmaya giderim. Gönlümü hoş edecek türküler söylerim. Üzüntü yoktur bende, bu yüzden hep gülerim. Gam tasa gelmez bana, ben bir yörük kızıyım.
Al oyalı mendilin, yarinden mi hediye? Söyleyince utandın, de bakalım ne diye? Ne besteler yapıldı bu yaşanan sevgiye. Yâre yaren olmuşsun şimdi sen yörük kızı.
Seviyorsam yarimi, canımdan öte candan. Eğer utanıyorsam işte sebebi bundan. Başka bir şey bekleme söylemek için benden. Sevdasını gizleyen bir yörük kızıyım ben.
Hüseyin der ki sana huzurun eksilmesin. Rabbim güç kuvvet versin, nefesin kesilmesin. Gönlündeki sevdalar ömür boyu bitmesin. İyi ki de hep varsın, ah nazlı yörük kızı. İyi ki de varsın, ah nazlı yörük kızı.